Geliyor. Kurban keserken yaralanan acemi kasaplar.
Ya ne abarttınız, alt tarafı kolum koptu ya. Hem ben devam ederim kurbana. Şimdi bunlar paylarken kemikli tarafını falan verirler bize. Tamam mı? Güven olmaz bunlara. Hadi ben başlayayım.
Her sene sorulan kısır döngü sorular.
E nasıl sen bulamadın mı daha birini? E nişan ne zaman? E nişanı çok uzattınız canım. Düğün ne zaman düğün? Çocuk ne zaman çocuk? Çocuk olmasın diye kullanmıyorsunuz değil mi o şeylerden?
Ortak kurbanda paylama yüzünden çıkan kavgalar.
Erdal abi. Abi sayende kokoreççi açacağız abi ya. Ne demek efendim abi, bütün sakatatı dayadın bize, kendine antrikotlar bilmem butlar falan. Ha elinden gelse yani hayvanın bok yani çok affedersin dışkısını vereceksin abi, ayıptır ya.
Ve toplamda üç I Q gerektiren o soru.
Hocam kurban etiyle içki haram mıdır?
Şimdi bu meret normal zamanda da günah olduğundan mütevellit yani Budist yaparsınız insanı ya. Vallahi Budist olacağım ya.
Kurban bayramı.